Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. İzhar kitabından yüz yirmi altıncı sayfanın sonundayız. Son satırın son kısmı. İsmini nasb haberini ref edenleri ikiye ayırmıştı. Altı tanesi hurufu müşebbe bil fiil. Fiile benzetilen harflerdi. İnne, enne, kenne, lakine, leyte, la'alle idi. Şimdi vesabe yedincisi illa. İlla harftir, lafzıdır. Öyle illa ki fil müstesnel munkati'i. Nerede olacak olan diye sorarsak cevap fil müstesnel munkati'i. Fil müstesna, müstesnada, istisnada olan illa. Öyle müstesna ki el munkati'i, munkatı kesik. İstisna munkatı. Demek ki istisna munkatıdaki illa ne oluyor? Amil oluyor. İsmini nasb, haber ediyor. İstisna munkatı değilse orada illa amil olmuyor. İstisna munkatı demek ve huve bu nedir? Ellezi ol bir şeydir ki lem yahruc çıkmadı. Lem evet lem yuhrac çıkartılmadı diyelim. Lem yuhrac çıkartılmadı. Neyden? Min müteaddidin, müteaddidinden. Müteaddid dediği kendisinin sayılacak, sıralanacağı, e, dahil olacağı bir yer. Buna müstesna minh deniyor. Oradan çıkartılmamış. Niçin? Likevniha bu illa olduğu için bimana lakinne, lakinne manasındadır. Dolayısıyla feyukadderu takdir edilir, varsayılır levbun içinde el haber bir haber. Buna bir haber getirilir. Cümlenin tam anlaşılması için bir haber getirilir. Nahu caenil kavmu illa himaren. Caeni bana geldi. Kim? El kavmu kavm, topluluk. İlla himaren. Himar müstesna. Himar eşek. O hayvan müstesna. O hımar müstesna. Ne demek? E yani lakinne. İlla bak ne manasındaymış. Lakinne fakat himaren himar lem yecik gelmedi. Haberde lem yecik gelmedi. Demek kavim geldi, hımar gelmedi. İbarede caenil kavmu illa himaren. Hımar hariç. Hımarın durumunu bırakıyoruz, o şekilde kalıyor. Onu nasıl anlıyoruz? Karineyle anlıyoruz ki demek kavim geldi, o gelmedi. O zaman bir haber takdir ediliyor. Lakinne hımaren lem yecik. Caenil kavmu, şimdi yazalım şöyle. Caeni Caeni bana geldi. El kavm. Kavm topluluk demektir. Müstesna Min. Müstesna min deniyor buna. Yani kendisinden istisna yapılan yer. Şey. Bu cemi olacak. En az üç olacak. Kavim zaten topluluktur. kırk elli kişidir. Bundan sonra illa harfi gelir. İstisna harfi. İlla. Bu istisna harfidir. Ondan sonra hımaren diyor. Bu da müstesnadır. İstisna edilen şey. Hariç bırakılan. Geldi. Ca geldi bana ne? Kim? El kavm kavm. Topluluk geldi. Gelme işi topluluk tarafından yapıldı. İlla ancak hımaran hımar hariç. Hımar denen hayvan bu kavme dahil değil işte. Şu müstesna edilen şey müstesna minhe dahil değil. Onlar içinden olmayan bir şeydir. Dolayısıyla bu şekilde istisna ne oluyor değil mi? İstisna munkatı. Şu müstesna olan kelime müstesna min olan kelimeden bu toplamda bu müteaddit bu adet içinden değil. Bu durumda ne yapacağız? Burada cümleyi anlamak için buraya bir haber getireceğiz. Şu illa lakinne manasındadır. Lakinne. Lakinne. Fakat himaren lakinne ne yapar? İsmini nasıl? Habere feder. Haberde lem yeci. Haberi cümle ortak etti. Lem yeci. Lem yeci. Cümle yaptı onu. Cahil geldiyse lem yeci gelmedi. Şimdi bu, bu taraf geldiyse bu taraf gelmedi olacak. Ters olması lazım ki mana çıksın. Demek ki böyle olunca istisna munkatı deniyor buna. Kesik. Yani şu istisna edilen şey müstesna buraya dahil değil. Şimdi dahil olan yazalım da öyle anlayalım. C, E, Ni, C, Nil, kavmu, illa Zeyden. Zeyden. Zeyd hariç kavim geldi. Zeyd gelmedi. Bak ne olsun Zeyd? Bu Zeyd bir insandır. Bu da insandır. Dolayısıyla bir Zeyd buraya dahil olabilir. Dolayısıyla bu istisna munkatı olmayabilir. İstisna muttasıldır deriz. Burada illa o zaman Ulemanın, nahivistlerin çoğuna göre amil değil. Bu da yani şu Zeyd müstesna edilen şey buraya dahilse, buranın adamı ise, bunlardan birisi ise kavim geldi Zeyd hariç. Zeyd hariç kavim geldi. Zeyd ne oldu belli değil deriz. O öyle bırakılır. Tersinden mana çıkarmak yani mefhum muhalefet deniyor ona. Mefhum muhalefet zıt tersinin mana çıkarmak yok yani. O delil olmaz bize. Gelmedi gelmedi. Ne oldu? Onun için başka bir alamet gerekir. Ama bu şimdi istisna muttasıl oldu. Şu Zeyd buraya muttasıldır. Buranın adamıdır. Ama kavim diyelim Arap, Zeyd Türk. Zeyd bu kavme dahil değil. Veya bir diyelim bu Karadenizli bunlar. Bu diyelim Trakyalı. Bu buraya dahil değil. Bilinen bir şey. O zaman ne oldu gene? Zeyd yine buraya dahil olmayan bir müstesna olduğu için gene burası istisna munkatı olur o zaman. Demek takdire göre iş değişiyor. Zeyd kavme dahil olmadığı halde dersek kavim geldi, Zeyd gelmedi. Yani lakinne Zeyd'en lem yecid diyeceğiz. Tekrar ona bir haber getireceğiz. Orayı illahi lakinne manası yapacağız. Demek ki kaide burada istisna munkata'da olan illa. Şu illa istisna munkatı. Bunun aşikar misali işte hımar hayvandır. Bu kavim topluluktur. Bu hımar buraya dahil değil. Her ne kadar bu hımar bu kavmin eşeği ise olsa bile yani bu kavmin bir adamının burada bulunan bir ferdin hayvanı olsa bile bu kavim denen ismi içine dahil değil. Kavim insanların toplu olduğu bir cemaatin ismidir. Dolayısıyla burada müstesna edilen kelime müstesna minhe dahil değildir. Burada illa lakinden manasındadır. Ve amil olmuş oluyor. Ve saminin sekizincisi ismi nasb haber efedenlerin sekizincisi la la'dır. Öyle ki line fil cins. Cinsten hükmü nefyetmek için olucu olan la. Yani el kaineti line fil cins. Cinsten hükmü, cins isimdeki hükmü kaldırmak için, nefyetmek, kaldırmak, yok etmek için olan la. Ve şartu ameli, bunun amel şartı var. Çünkü zayıf amil olduğu için buna şart gerekiyor. Ve şartu amelihi, amel şartı nedir? En yekün olmasıdır. Ne ismu isminin nekireten nekir olmasıdır. Demek ki bunun ismi nekir olması lazım. Bu durumda onu nasbeder. Öyle nekir ki muzafeten muzaf olmuş, ev ya da müşe, müşebbeheten benzetilmiş biha muzafa. Muzaf veya muzafa benzer bir halde olacak. Daha başka şart gayra mefsuletin ayrılmamış olacak anha, evet, la'dan. Demek ki ismi yani nekire olacak ve muzaf olacak veya muzafa benzeyecek ve la'dan ayrılmayacak. Araya fasıla boşluk girmeyecek. Nahu la gulame reculin calisun indena. La gulame reculin calisun indena. Misal neymiş?
La gulame raculin. La gulame raculin. Bak gulam kelimesi burada la'nın ismidir. Aynı zamanda muzaftır. Bu muzaf ileyh. Muzafın ileyh. Nekre isim. Bak nekre. Elif lamı değil. Marife değil. Adamın kölesi. La değil. Haber nerede? Calisun. Calisun. Haber bu işte. Oturucu değildir. İndena bizim yanımızda. Başka yerde oturabilir. Yanımızda oturan adamın yanımızda oturan kölesi yok demiş oldu. Bu da gulame kelimesi nasip olduğu için işte bu nekre bir isimdir. Recüle muzaf olmuştur. Dolayısıyla aranan şartlar vardır. La harfini yaptı. Bunun ismini nasip etti. Haberini ref etti. Bunun da başka kaydeleri vardır. Onlar kafiyede gelecek. Vel kısmı sani, ikinci kısım ne demişti? Bu isim amil olan mer, mensubu merfusundan önce demişti. İşte sekiz tane. Şimdi vel kısmı sani, ikinci kısım merfusu mensubundan önce olanlar. Bunlar harfani harftir. Nedir onlar? Ma ve la. Ma ve la. Bak ma ve la yine geldi ama el müşebbehat öyle ma ve la ki el müşebbehetani ikisi benzetilmiş neye? Bir leyse leyseye. Leyse nakıs fiildir. Olumsuzluk manasında. Leyse olmadı diyoruz ya, olmadı leyse. O leyse kelimesine benzeyen, benzetilmiş ma ve la. Ne hususta benzetilmişler? Fi kevnihima, bu ikisinin bu ma ve la'nın olmasında ne için olmasında? Lin nefi, nefi olumsuzluk manasında olmasında. Leyse de olumsuzluk manasındadır. Daha ne hususta ve duhuli alel mübtedi vel haberi. Ve duhuli dahil olmasında ne üzerine? Alel mübtedi vel haberi. Mübteda ve haber üzerine dahil olmakta. Aynı şekilde leyse'ye benziyorlar. Leyse demek ki mübteda ve haber üzerine dahil olur. Ve şartu ameli hima, bu ikisinin amel şartı. Bunlar zayıf amil olduğu için şart var demek ki. Amil olmaları için, kuvvetlendirilmeleri için şart gerekiyormuş. Amel şartları, amel edici, tesir edici olmasının şartı nedir? En la yefsule, fasıla olmamasıdır. Nerede? Beynehuma, bu ma ve la arasıyla ve beyne ismihima, isimler arasında. Bunlarla ma ve la ile ismi arasına fasıla boşluk girmeyecek. Neyle? Bir in. İni nafiye var. Nafiye var. İn kelimesiyle araya boşluk girmeyecek. Daha ve la bi haberihima, haberleriyle. Haber öne geçip de araya boşluk girmeyecek. Daha ve la bi gayrihima, in ve haberden başka şeyle de araya bir fasıla girmeyecek. Yani bu amil olan kelime ismine evet Bitişik olacak ki ona tesir etsin. Bir. Ve en la yentekden nefyü. Ve en la yentekze bozulmayacak. Ne en nefi nefi. Nefi manası. Bunlar nefide amel ediyordu ya, o yüzden nefilik manası bozulmayacak. Ne bir illa illa ile. Demek ki bu nefiden sonra illa gelirse ne yapar onu? Müsbete, olumluya çevirir. Böyle bir illa gelip de onu olumluya çevirmeyecek. Nefi manası devam edecek. Ve şurita şart koşuldu fi la. Ayrıca la'da bir şart koşuldu. Ma huma, bu iki şartla beraber. Birincisi arada fasıl olmayacak. İkincisi nefilik bozulmayacak. Bu iki şartla beraber ayrıca la'da bir şart daha var. Nedir o? O şart kevnu ismiha, la'nın isminin olması nedir olması? Nekirete nekir olması. Demek ki la'nın ismi nekir olacak. Bu ayrı bir şart. Nahu misal şimdi ma zeydun kaimen. Ma leyse manasında değil. Kim Zeydun Zeyd? Zeyd değil. Ne değildir? Kaimen, kaim değildir. Zeyd kelimesi ma'ya bitişiktir. Arada bir faslı yoktur ve nefi manası devam ediyor. Ve la raculun hadıran. Ve la raculun adam değil, ne değildir? Hadıran hazır değildir. Mevcut burada hazır değildir. La'nın ismi recül kelimesi la bitişiktir ve nefi manası vardır. Ve enlem yuced şart bulunmazsa ne ahadü şurut, sayılan şartlardan birisi olmazsa lem ta'mela, bu ikisi amel edemez. Nahu ma in zeydun kaimun. Zeydun kaimun, bak. Ma in zeydun kaimun. Zeyd kaim değildir diyorsun ama burada ne oldu? İn araya girdiği için zeydun kelimesi ref oldu ama kaimun kelimesi nasb olmadı. Demek ki ma orada amel edemedi. Ne yaptı? Ma'nın amelini in iptal etti. Ve ma kaimun zeydun. Burada da gene amel edemedi. İkisi de ref olmuş. Niye edemedi? Çünkü Zeydun ismi kaimun haber, haber öne geçti. Ma ile isim arasına haber girdi. Dolayısıyla burada amel edemedi. Ve ma Zeydun illa kaimun. Burada da amel edemedi. Niye? Çünkü ma Zeydun Zeyd değil, illa kaimun ancak kaimdir. Ne oldu? Bak kaimdir. Kaim değildir manası bozuldu. İlla ne yaptı? Nefilik manasını bozdu. Evet. Ve la tekaddemu mamuluhuma aleyhima. Ve la tekaddemu tekaddüm edemez, öne geçemez. Ne? Mamuluhuma, ma ve la'nın mamulleri geçemez. Aleyhima, ma ve la önüne geçemez. Geçerse o zaman ma ve la amel edemez. İsimde amilleri böylece tamamlamış olduk. Şimdi vel amilu, amil nerede amil? Fil fiil muzari'i. Fiil muzaride amil. Fiil muzarideki amile geldik. Çünkü mamullerden hangisiydi? Fiillerden hangisi mamuldü? Murepti. Fiildi. Fi, şimdi fiil muzariydi. Dolayısıyla fiil muzarideki amile geldik. Ala nev aynı, kainun ala nev aynı demektir. İki kısım üzere olucudur. Birincisi nasibun, nasbediciler. Diğeri ve cazimun, cezmeciler. Nasb ve cezmeden edatlar geliyor başına. Fiil muzari nasb ve cezmediyor.
Fennasıbı nasbedenler erbaatu ahrufin dört harftir. En lil mastariyeti mastar yapmak içindir. Ne yapıyor? En fiil muzari mastara çeviriyor. Ve len len li nefyil müekkidi tekitleyici bir nefi. Kuvvetlendirici bir nefi olumsuz. Nerede? Fil istikbalde. Yani len yansura deyince asla yardım etmeyecek. Ve key key lis sebebiyeti sebebiyet için. Yani sebebiyet illet için sebebini bildiriyor. Ve izen izen lis şartı ve cezai. Şart ve ceza için. Şöyle olsa böyle olur aslında. Bunlar ne yapıyor? Fiil muzari nasb ediyorlar. Evet. Ve şartı amelihi. İzenin bir amel şartı var. Hi zamiri izene gidiyor. İzenin amel şartı nedir? En yekûne faal. Evet. En yekûne fa'luhu fi'luhu. Faali fiili yani olmasıdır. En yekûne fi'luhu fiili olmasıdır. Nedir olmasıdır fiili? Nasbeti fiil müstakbelen. Müstakbel. Yani ileri dönük. Hal değil yani. Bir, bir de gayre mu'temidin dayanıcı değil, dayanmayıcı, dayanmamış. Nereye ala makable makablin evveline yaslanmış değil. Evet. Ve in uride eğer kastedilse bihi bu fiille ne el hal hal manası istikbal değil de hal manası kastedilse ev veya dayansa ala makablu makabline dayansa lem ta'mel orada izen amel edemez. Nehu izen ezunnuke kaziben. İzen o takdirde ezunnuke ezunnuke seni zannediyorum kaziben yalancı. O takdirde ezunnuke. Burası ezunnuke olacak. Bak nas, orada nasb edemedi. Seni zannediyorum kaziben yalancı. Bunu kime diyor? Limen kale kulte hazel kavle şu sözü dedim. Kulte dedim hazel kavle şu sözü. Şu, şu şeyi söylüyorum. Şöyle bir söz söylüyorum. Diyen kişiye o takdirde seni yalancı zannederim. Deyince ne oldu? Onun hal manasında oluyor. Hemen evet e, evvelki söze dayanmış oluyor. Evvelki söze dayandığı için burada nasb etmiş olamıyor. Ve nahu, ve nahu diğer misal ene izen ükrimuke. Ene ben izen o takdirde ükrimuke sana ikram ederim. Burada ükrimuke nasb edemedi. Kime demiş? Liman o kimseyi kale dedi. Ce'tüke ben sana geldim. O da diyor o, o takdirde ben sana da, ben de sana ikram ederim. Burada geldiğin takdirde gelirsen yani demek ki hal manası o halde. Yani ne olacak demek ki istikbal olacak veya evvelki kısma dayanmayacak. Evet. Ve cüz caizdir izmaru en hasaten. İzmar, izmaru en. Enin gizlenmesi. Örtünmesi hasaten özellikle bu enlenki izende enin gizlenip gizlenmesi de fet yan tasibe fe entasibe nasb olması ne el muzari muzari bihi onunla. Demek ki hem orada en gizleniyor hem de onunla fiil muzari nasb oluyor. Bu da caizdir. Nahu zürni fe ükrim meke.
Zürni, beni ziyaret et. Yani beni ziyaret edersen fe ükrimeke, ben de seni ikram ederim. Burada ne var demek ki? İn tezürni fe en ükrimeke. Yani liyekün minke ziyaretün felyekün minni ikramun demektir. Liyekün minke ziyaretün, senden ziyaret olsun. Fe ikramı minni ikram, benden de ikram olsun manasındadır. Dolayısıyla burada fe en ükrimeke demektir. Zürni, beni ziyaret edersen fe en ükrimeke, benim ikramım sana sabittir manasındadır. Böylece fiil-i muzari nasb edenleri de görmüş olduk. Evet. Elhamdülillah Rabbil Alemin.